Keçiboynuzu, Akdeniz iklimine özgü, baklagiller familyasından gelen ve harnup olarak da bilinen, besin değeri yüksek bir bitkidir. Tatlımsı tadı olan uzun kahverengi meyveleri hem doğal tatlandırıcı hem de şifa kaynağı olarak kullanılır. İçeriğinde yüksek oranda lif, kalsiyum, potasyum, antioksidan ve doğal şeker bulunur. Keçiboynuzu özellikle enerji verici özelliği, sindirim sistemini düzenlemesi, bağırsak sağlığını desteklemesi, öksürük ve bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelmesiyle bilinir. Ayrıca sperm sayısını artırıcı etkisi nedeniyle erkek üreme sağlığında da destekleyici olarak kullanılır. Kan şekeri dengesini korumaya yardımcı olması, kolesterolü düşürmesi ve vücut direncini artırması da öne çıkan faydaları arasındadır. Keçiboynuzu, pekmez, toz, macun, un ve çay formunda kullanılabilirken gıda endüstrisinde doğal kakao alternatifi olarak tatlı yapımında, atıştırmalıklarda ve diyet ürünlerinde de yaygın şekilde yer bulur.